Seni gidi topal, seni hain topal, seni gidi.
Bak şunun
Oy hadi bakalım ama yarış yapalım hadi bakalım ya.
şunun tadını bilenler bir kalp alsın.
<chuckles>
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Ben yapamadım kalkışı ya.
Babalar kalkışı yapar.
Hasımlar lafını yutar, bizimle oynamak kuma.
Güzelliğe bak ya. Şu arabanın güzelliğine bak. Yarış yapıyorum, arabanın şeyini alıyorum. Aa, uçak mı? Babalar uçağı buldu.
Sıkıntı yok baba.
He.
Bu- Sıkıntı yok baba. Bu uçakla da kullanırız. Sıkıntı yok. Ya aptallık yapmayın. <chuckles>
Nerede rüzgarını çarptım?
<laughs> Sen sen misin?
Aa, adamı çevirdim. <laughs> Evet, çevirdim.
Ah, <unintelligible> sen misin? Dur dur dur.
Çe Al al alamadım.
Rüzgar alayım.
Yetmiyor.
<chuckles> Bir daha gel hadi. Bu bu sefer F on altı verdi. Neredesin?
Öndeyim şimdi. Öndeki adamı görmüyorsun ya. Allah.
Kanka ben gözükmüyor lan.
Benim oğlum sakattır.
Vallahi yazıklar olsun ha.
Ha şimdi yanıma geldin tamam.
Oğlum havada kaldım. Bileydim yerde olurdum. Ne garip bir şey ya. Oy.
Sen misin?
Evet.
Evet.
<laughs> Rüzgar rüzgar hadi kardeş.
Gel oğlum arkandayım düz gidiyorum ben.
Anam. Biraz fazla rüzgar aldım herhalde. Oy oy, alevli alevli. Allah. Al rüzgarı al.
Hayır alamıyorum.
Ananı ters döndüm.
<chuckles> Şu, şuraya bitireceğim de.
Ters.
Veda etmeden gidebileceğini mi sandın?
Oy oy uçak. Kardeş aşağı in sen. Bana çarpma ha. Ben bana çarpıyorum.
Çarpma çarpma çarpma.
Rahatsız ederim.
Çarpma çarpma. Ya, dur dur üstten gittim.
Kanka git am- <laughs> yukarı çık. <laughs> Yukarı.
Tamam.
Adam geldi.
Allah!
<laughs> Ramazan yürü.
Aman tanrım.
Düştüm değil mi?
Yok düşmedim. Götüme sen mi çarptın lan?
Kanka çarpmayacağım diye uğraştım, şey yaptım.
Lan rüzgar alıp soldan sallasan ya. Dördüncü oldum senin yüzünden.
Ay, hayır, uçağı tutamıyorum.
Sen niye duvara gidiyorsun? <laughs>
Oğlum duvara gitmiyorum, takılı kaldı.
Salak.
Aa, takılı kaldı. Oğlum oyun bozuk. Ah, şimdi tamam, şimdi kontrol ediyorum.
İnşallah duvara çarpmazsınız. Siz abi pisler. Oğlum bunlar.
Abi çek, checkpoint alamadım. Abi oğlum. <laughs> Lan bir kadar kötü. Oğlum geride kaldım. Bana F on altı falan verseydiniz ama. <laughs>
Vermedi be kardeş. Sen yapamazsın, sen edemezsin diyorlardı. Babalar sözcüsü.
Ey baba yetişiyorum. Yetiştim yetiştim yetiştim. Arabaya değiştim.
F on beş. Cana can, cana can. <laughs>
Geldim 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 geldim. Hoppa. Ver bakayım.
Kardeş ben birincilikle devam ediyorum.
Valla.
Ha.
Verme onlara kanka, verme. Geliyorum yanına. İkinciliğe geliyorum ben de.
Gel gel. Lan bu da arabaya mı dönüşülür? Allah bekle Allah.
Yapma. Yapma, düşme. Verme birinciliği.
Vermem ya. Bir de üstüme düşüyor.
Pislik yapacağım.
Güle güle. <laughs> İşte yaptım. Araba bir getiriye çevirdim var ya.
Ve finito.
Tek tur mu?
Tek tur.